Günaydın arkadaşlar. Şöyle bir çarşamba sabahı. Saat 5'te su geldi. Şöyle göstereyim size. Eski Malatya'ya geldik. Dün gece. Şimdi de sulama yapıyoruz. Hava bayağı serinledi. Böyle çiçeklerimize su veriyoruz. Daha gün yeni doğuyor yani arkadaşlar. Saat şu an bakalım 5:53. Saat 6. Bugün de böyle. Arkadaşlar su harıktan geliyor. Kanal suyu ben onu böyle borunun içine alıp bahçeye veriyorum. Bahçeyi de gene ot basmış. Geçen sefer bayağı bir dermiştik. Gene aynı. Şöyle bakın mısırlara geçen sefer çekmiştim. Bu sefer bayağı büyümüşler. Bayağı bir bu sefer iyi bir su verelim ki bir su daha belki veririz. Şöyle. Her yere su veriyorum. İyicene suyunu alsın hepsi. Bu üzümü budayacağım arkadaşlar. Bayağı bir yayıldı. Şöyle bahçenin durumunu anlatayım. Arkadaşlar şöyle yeniden çit yapmayı düşünüyoruz ama bakalım hayırlısı. Şöyle kenarı komple şöyle tel örgü çevirmeyi düşünüyorum. Şu an biraz imkan yok. Olduğu anda komple burayı tel örgü yapacağım. Bir 10.000 lira civarı bir para gidiyor.
Ondan dolayı şu an bekliyoruz. Bakalım şey olursa dediğim gibi bu kenarıyı şöyle komple tel örgü yapacağım. Şöyle. Şuraya da bir kapı koyacağım arkadaşlar. Şu telin olduğu yere. Asmayı kaldıracağım. Çardağı yapmam lazım. Bayağı bir iş var. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Şimdi büyük kayısıya verdim suyu. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <coughs> narlar da şöyle göstereyim size. Yani daha zamanı var. Bu sene nar az oldu arkadaşlar. Soğuk, dolu, bir türlü olmadı. Çardak arkadaşlar işte yenilenmesi gerekiyor. Üzümü budayacağım komple. Şöyle üzüm de üstünde kalmadı, hep topladık. Şöyle. Şöyle bir terastan size, burası Karabağlar. Şöyle karşısı. Şöyle Hasırcılar olması lazım. Şöyle Hatun Suyu tarafı. Şu taraflar Hatun Suyu. Bakın TRT binası görünüyor eğer görüyorsunuz bakın. Tam şu direkt TRT binası. Şöyle. Şu karşılar Yazıhan. Aşağılar Hekimhan. Şöyle barajı görebilirsiniz. Bakın baraj. Burası da Karabağlar. Bu tokiler yeni yapıldı arkadaşlar. Şöyle. Şurası eski Malatya Meydan şurası. Tam şu karşı tokilerin arkası. Şöyle.
Suyumuz halen geliyor. Bura bizim teras arkadaşlar. Bizim bina 4 katlı mahallede tek 4 katlı olan burası. Ondan dolayı biraz yüksek. Şu karşı amcam benimki. Şöyle göstereyim. Burası böyle Karabağlar. Şöyle karşımız Milli. Aşağısı baraj. Şu karşı komple Karabağlar. Bakın şuradan başlıyor böyle. Komple böyle baraj. Şöyle. Şöyle diyorum, şu taraflarda Dilek'i de görebiliriz. Dilek. Ya Şahnağan'a kadar görünüyor bakın. Şöyle dağlarla çevrili zaten. Ovanın içinde kalmışız. Karşı dağlar Baskil. Elazığ Baskil. Bakın şuralar da Baskil. Karşılar hep Baskil. Bakın şuralar komple Elazığ Baskil. Barajın diğer taraf Baskil. Oralarda yeşil yeri yavaş yavaş kayısı ekiyorlar arkadaşlar. Şu yeşil yeşil gördüğünüz yerler var ya bakın. Oralar hep kayısı bahçeleri yaptılar. Terasımız şöyle. Enerjimden su akıyordu. Onu tamir ettim. Bir gözü kırılmıştı. Orayı boşa çıkardım. Orayı boş bıraktım ya. Şimdi oldu. Sabahtan beri su boşa akıyordu arkadaşlar. Şöyle yeri göstereyim. Şuraya yere aktı hep. En son bir camı değiştirmek geldi aklıma. Şu baştakini söktüm, o kırık olan yere taktım. Böyle işte suyu kesmiş oldum. Söktüğüm yere de bir tapa gibi bir şey taktım. Halen su doluyor.
Şöyle de bizim çatının içi. Şöyle göstereyim size. Burası da bizim çatının altı arkadaşlar. Çatımızın altı da bayağı bir kullanışlıdır yani. Evet. Bu asansör yük çekmek için. Semaveri yaktık ama dumandan şöyle semaverimizi yaktık. Çayı da demledim ama bakalım. Çayımız demlenmiş neredeyse. Sabah sulamayı yaptık. Bitirdim. Ondan sonra biraz işlerim vardı. Onları hallettim. İşte çatıda gördüğünüz o enerjiyle uğraştım. Onu tamir ettim. Şimdi bahçeye indik tekrar. Şöyle semaverde bir çayımızı koyduk. Serin, güzel bir hava var. Hani güneş var ama hava da serin. Şöyle. Çitillerin içinde en iyi gelişen bu oldu ya. Bu biraz güzel gelişti. Diğerleri biraz zayıf. İnşallah onlar da bu sene çalışırlar. Arkadaşlar benim buranın bir sorunu su. Su sıkıntımız var bizim. İşte harıkta su geliyor ama 20 günde 25 günde mi geliyor? O da biraz sıkıntı tabi. Bundan dolayı suyu yetiştiremiyoruz işte. İşte bir su kuyusu açayım diyeyim bizim buralarda. Ya bizim burada da yani amcamın var 25 metre civarı. Yani 25 metrede bir kuyu vurmak çok masraflı şu an. Metresini herhalde 5-6 bin liradan fazladır yani bu yoldan ama Ben böyle farklı bir sistem düşündüm. Şu internette izledim, burgu sistemiyle yapıyorlar. Ama tabi onlarda 12-13 metrede su çıkıyor. Benimki biraz sıkıntı. Yani bizim burada 12-13 metrede su biraz zor. Bakalım yani şey vurdursak, artizyen vurdursak, artizyen de çok masraflı arkadaşlar şu an. Bunun da metresi çok pahalı. İşte o burgu sistemiyle yapalım dedim. O da en fazla yapabileceğimiz 12-13 metre inebiliriz. Fazla inemeyiz. Bir de bizim şöyle yaklaşık bir yarım metre, bir metrede bir kaya var. İşte o kayayı delebilir miyiz burguyla, onu bilmiyorum. Ona güvenemiyorum. Şimdi olmazsa bütün emek boşa gider. Artı iyi bir su ölçümü yaptırmam lazım. İyi bir su ölçümü olmazsa o da kötü. Su çıkmadı mı emekler hep boşa gider. Yani 25-30 metreden sonra su var. Yani onda şeyim yok ama dediğim gibi o da masraflı ya. Bilmiyorum, sıkıntılı, bakacağım. İşte bahçenin etrafını tel örgü dedim. Yapmam lazım. Yani şu an biliyorsunuz her şey başını almış gitmiş durumda. Hiçbir şeye yetişilmiyor. Bakalım, hayırlısı diyelim artık. Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle. Civcivler arkadaşlar. Böyle şöyle size mısırları gösteremeyeceğim ama komple mısır. Bunlar şey için, hayvanlar için yani. Süt mısırı diyorlar. Bunlar hep hayvanlar için. Hava serin, çok güzel. İşte bu sıcakta, bu güneşte duramazdık. İnanın şu an çok güzel. Yani güneşte bile duruluyor.
Şöyle size diğer sebzeleri de göstereyim diyecektim ama şöyle amcam. Bunlara bakın yani. Sanki yeni çiçek açacak. Şu güzelliğe bakar mısınız? Narlar oldu. Bu yeni çiçek aç. Şunlar horoz çiçeği, bibik çiçeği dedikleri. Bundan bir tane var bahçemizde. Bizim üzüm de her yeri kapatmış. Bunu komple kesmem lazım. Bakalım. Su arkadaşlar, su olsa. Bir de şu bahçemin etrafını bir tel örgüsünü yapsam. Ondan sonra temiz bir sürdüreceğim burayı. Taşlarını falan bir seçtireceğim. Dışarıda aslında buraya taşımak istiyorum ama şuraya, şu tutun dibine taşımak istiyorum arkadaşlar. Ya bu tut şey değil, tutmuyor zaten. Yani üstünde tut olmuyor. Aşırı değil. Yani bu ortaya düşünüyorum. Hani bura biraz daha gölge oluyor. Daha serin oluyor yazın. Buraya çardağı taşırsam şunlardan birini de şu alttakini de keseceğim. Şunu. Şunu keseceğim. Şunu tek bırakacağım. Oradan şöyle şuradan kapı bırakırsam şöyle şöyle buraya doğru bir kilit taşlarıyla bir yol yapacağım. Çardağa gelen. Bir tane de şu araya şuradan aşağı doğru bir yol yapacağım. Sağını solunu şöyle bir bahçe oluşturacağım. Yazın işte sebze ekmek için. Çok güzel sebze oluyor arkadaşlar bizim bahçede. Su olursa var ya, harika sebze yetiştiriyor. Ben zamanında çok yetiştirdim. Bakacağım onların videolarını bulabilirsem. Şöyle atacağım size. Sizce nasıl olur çardak burada? Yorumlarınızda yazarsanız sevinirim. Şu ara. Şu araya yapacağım.
Tut da bayağı büyük yani arkadaşlar. Almış başını gitmiş. Şu daire bizim. Benimki. Benimki bu daire arkadaşlar. Üst kardeşiminki. Bura benim. Burada annem oturuyor. Buna yazın su dolduruyorum. Çeşme musluğu var burada zaten. Su dolduruyorum. Buradan hem elimizi yüzümüzü yıkayabiliyoruz. Bahçede iş yaptığımız zaman ellerimizi falan yıkamak gerekirse işte bunu kullanıyoruz. Bunda yukarıdan hortum çekmişim. Şurada bakın. Hortumla dolduruyorum. Semaverimiz hazır. Şimdi hanımı bekliyoruz. Bardakları alıp gelecek. Bakalım. Çayımızı içeceğiz o zaman.
Benimkinin orada dikenler böyle abi.
Şöyle.
Seni de
Video çekeyim. YouTube. YouTube'a atacağım. Ece.
Ha?
Serdal, o araba paranız arabayı kazanıyor mu?
He?
Sattığınız arabayı alabilir misiniz?
Hadi.
Sattığımız arabayı alamıyorum. Kenara çık.
Süleyman'ın arabası şimdi 700-800 bin lira.
Valla zarar ettik. <laughs>
Süleyman'ın için 700. Benimkine 280 verdiler, vermedi.
Sanki şey, silver.
Hı hı. Kaçma hele bak orada ne çıkıyor.
Ağaçları budamaya başladık. Tut ağacı, kayısı ağacı. Çayımızı içtik. Havalar da serinlemeye başladı. 2 gündür hava serin değil mi?
Evet.
2 gündür havalar. Artık geceler biraz üşür olduk yani camlar açık olunca. Serdar Bey'in canı sıkıldı. Ağaçları budamaya başladı. Zaten kaç tane ağaç var? 2 tane. Şunlar da çitiller. Küçük küçük çitiller ekmişiz. Daha bir senelikler.
Ramazan amca da çalışıyor. Geldiler çay içmeye. Herkes bahçede iş güç. İş güç. Bahçede iş güç çok. Bunlar da bahçe domatesleri. Zeliha yenge getirmiş. Çok güzeller değil mi? Ne kadar güzel doğal. Tren sesi geliyor. Çuf çuf çuf. Yakınlarda tren geçiyor bizim burada.
Çardağımız üzümün ağırlığından devrilmek üzere. Bunlar ağacımızın içinde fazla yok bu sene. Bir tanecik burada. Nar. Bir tane de burada. Bir tane de burada. Yani tek tek var, pek yok. Çalışmaya devam. Geçen geldiğimizde kopardığımız otlar da şey olmuş. Kurumuş değil mi onlar?
He.
Onlar şey derim bir ara.
Nerede topluyor?
Ortaya getirip yakalım.
Amca. Şu fatura taktın mı diye gene
O Dilara Hanım. Çayı bitti öyle geldin.
Anahtarı aldın mı Dilara?
Aldım.
He?
Aldım.
Çay bitti öyle geldin Dilara Hanım.
Çay alayım. Öyle.
Şu an gölgelik çöktü yani. Şimdi kadar birazcık güneş vardı. Babam da ağacın dallarını kopardı iyice güneş geldi.
Hı.
Dilara suyumuz var çay yerine. Ya istiyorsan yine bak şey edebilirsin.
Annem, annemden aradım.
Ha?
Annemden aradım.
Ha.
Bunu alsana.